Merhaba arkadaşlar, ben Cumali. Şu an yanımda kuzenim Ali var. Bugünkü videomuzda ne yapacağımızı söyleyeyim. Ee, şey izleyeceğiz. Küfürlü Keloğlan montaj. Küfürlü ne ya. Arkadaşlar
Adam öldü amına koyayım.
<laughs> adam öldü amına koyayım diyor.
Ay yak sık sık sık.
Sıkıntısı var gibi.
Amına koyayım. Yılan gibi kafası var orospu çocuğunun. Şunun tipine bak ya.
Başımıza ne geldiyse senin yüzünden geldi. Gel.
Ananı atla kaçırayım amına koyayım böyle pelerin giyeyim tarkanı.
Arkadaşlar bu gülene to tokat challenge. Ali güldün.
Amına koyayım. Adam öldü amına koyayım.
Hadi acele et Keloğlan, geç kalacağız. Seni bekliyorum. Üstünü değiştir, saçını başını tara gel.
Amına koyayım.
Özür dilerim. Senin tarayacak saçın yoktu değil mi?
Yine güldün Ali.
Ben de.
Az kaldı karı kaçak. Sabırlı ol.
Tamam arkadaşlar, izleyelim izleyelim. Gülene tokat challenge değil.
Amına koyayım.
Pondulamanda, şondulamanda, zanga banga pondulamanda. Ha! Ha?
Elini indir amına kodum mu bu mouse'u kafanı gözünü yararım senin.
Biraz daha yaklaştırsanız akılsızlar. Taşımıyorum.
Arkadaşlar böyle izleyelim.
Hadi, hadi iç bunu.
Eziciye pavı gora kelletennim. Amına koydumun ibnesi.
Ha? Ah! Ah!
<laughs>
Ah!
Ben burada kroki buldum Osman Aga. Krokiye bak. Ne krokisi be? Vallahi zengin olduk zengin. Burnuma para kokusu geliyor Osman Aga.
Akasya durağı montajı.
Bekle bekle. Ben de geleceğim galiba sanırsam herhalde.
Gitti.
Oh.
McDonald's kaçtı amına koyduğumun pezevengi.
Merhaba kardeş.
Merhaba merhaba kardeş. Hayırdır?
Hayırsa hayır, sudan bir bidon da bize hayır.
Çeşme orada, bidon orada. Borusuyla senindir, hayırlı olsun.
Bizim suyla bir işimiz yok kardeş, sebebiyle var.
Sen bizi bahçede gördün, bahçıvan mı zannettin? Ben Özgür Bey'in şoförü Arif, Arif.
Ben de dünya ağır siklet boks şampiyonu Atilla Baytar.
Amına koyduğumun evladı, otur oturduğun yerde gecenin.
Arkadaşlar çok komik.
Hızlanalım Sivri.
Ay yak.
Böyle açılın arkadaşlar. Dikkat edin, şimdi güdük ölecek.
Adam öldü amına koy.
Kimse var mı? Kimse yok mu?
İkisi de aynı şeyi söylüyor ama farkında değiller.
Kes kes. Amına kodumun çocuğu.
Affet beni Keloğlan ama ailemi kurtarabilmemin tek yolu bu.
Aa! Pamuk kız.
Sen bir orospu çocuğusun.
Nerede kaldı bu? Bayılacağım sıcaktan.
Huysuz.
Ne lan? Piştim burada güneş altında. Nerede mercanlar?
Ananın amından.
Hem sana bir sürprizim de var.
Ne sürpriziymiş o?
İşte bu. Akşama ızgara balığımız var huysuzcuğum.
Ananı sikeyim.
Yırtıl dedim amına kodum. Yırtıl.
Osurdu biri olsun.
Ben senin amına koyarım.
Aç aç. Ne yapmamı bekliyorsun ki?
Hareketsiz durmayı.
Tamam. Ben de hemen geliyorum.
Ay Keloğlan. Senle saygı denen şeyin zerresi. Orada uyuyoruz herhalde.
Allah gibi bunu başımıza bela ettiler amına.
Arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bu bizim ilk videomuz.
Dino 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 gel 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 gel. Dino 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 gel.
Sen de nereden çıktın böyle?
Suratını sikeyim senin.
Bırak beni oğlum. Vurdurmalıyız onları. Elimizden böyle kurtulabileceğini mi sandın?
Amına koyduğumun evladı. Atımın arkasına atayım ananı kaçırayım orospu çocuğu.
Yapacaksın.
Asla. Asıl sen bırak.
Orospu çocuğu.
Daha hızlı koş.
Ananı atla kaçırayım amına koyayım ben.
Cemre. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.